Arkadaşlar kaçış yolumuza saldırıyorlar.
Evet, kaçış yolumuzu kırıyorlar.
Nasıl kaçış yoluna saldırıyorlar?
Yok şey yapıyor vurduk da
Siktir lan.
Vurduk.
ona şey yaptılar. <chuckles>
Akbabalara dikkat edin.
Oğlum arabaya vuruyorlar lan.
Lan arabaya vuruyorlar.
Lan nasıl?
Şaka mı yapıyorsun?
Yo bayağı ciddiyiz.
Allah çarpsın arabaya.
Gökay burada kal, burada kal sen. Ya da gel gidelim amına koyayım. Gel ya gel.
Ya dedim sana Mert, arabayı koruyacak bir şey yapalım dedim sana.
Lan arabaya vuruyor.
Sniper.
Bir anda görevimiz araba korumaya döndü.
Bekleyin, hallediyorum onu. Arabaya çok geliyor mermi. Tamam bence buradan çekilirsin.
O ön taraf gelmiş, ön taraf gelmiş.
Ön taraf mı gelmiş?
Ya iç taraf, iç taraf.
Ağaçlar yıkılıyor amına.
Al.
A, İçeriye girmeye çalışıyorlar.
Heh tamam, amacımız oydu. Helal be. Helal be. Tamam ben eski yerime gidiyorum.
O, şeye bakın şeye, kuyumuza bakın, kuyudan çıkışa.
Dönemiyorum.
Arkadaşlar FPS 24'e düştü amına koyayım.
<unintelligible>
Arkadaşlar.
27, 4.
Hareket edemiyorum. Ha, çıkın oradan, çıkın yavşaklar. Çıksınlar oradan, güzel.
Uy, tam cuk oturttum ya bu çocuk.
Ne güzel oturttun lan.
Basketçi bu çocuk ya. Arkadaşlar kaçış rotamız muhtemelen patladı, haberiniz olsun.
Hayır hayır, tertemiz ya rotamız.
Araba hasar aldı çok.
Ya bir şey olmaz.
Nereden kustu lan o? Oraya değişik bir taktik deneyeceğim.
Kuş geldi, kuş geldi.
Kuşları koruyun, kuşları koruyun, <laughs> kuşları koruyun. Çılgın bir şey deneyeceğim. It's time to do this shit.
Lan arabaya vurmayın lan.
Nereye patlıyor?
Şey, Tuğkan şey atıyor herhâlde.
Delikten çıkanlar evin kapısını açıyorlar bu arada.
Aa! Hayır!
Ne oldu, ne oldu?
Biri aşağı mı düştü?
Tamam yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
<chuckles>
Yok bir şey, iyiyim, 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 iyiyim. Bismillahirrahmanirrahim. Yukarı nasıl çıkacağım?
İçeriden çıkman lazım.
Çok FPS içeriden mi? Aa! Ananın gerçekten bu FPS'e sokarım ben ha. Koruyun beni.
Arkadaşlar kaçış rotamızı kırıyorlar.
Ya sokayım, beni sikiyorlar kaçış noktanın.
<laughs> Tukan abi koruyun. Tamam Tukan abi koruyun siz.
Hallettim, hallettim. Okey şimdi dur. Çok FPS'im düşük, o yüzden Şimdi durun. Sakinim. Sakinim.
Tuğkan abi içeriden alayım seni istersen.
Geliyorum geliyorum. Ortada çıkış şeyi var değil mi?
Evet. Tam benim olduğum yerin altında. İçeri girersen beni görürsün.
Geliyorum.
Orta deli molotof atmanız lazım.
Çıktım.
Orta delik molotof.
Atıyorum.
Atıyorum.
Çok, molotof atmayın abi. Çok şey düşürüyor.
Ama abi tam çıkış bak.
E tamam da şeyimiz var. C4'ümüz. İstiyorsan at.
Ben temizlerim orayı bombayla ya.
Hani Allah atamadım.
İçeri girerlerse şuradan çıkarlar, dikkat edin.
Ağaçlar yıkılıyor lan.
Ağaçlara dalıyorlar onlar.
Kafi bence burası.
Base'in kapısı açıldı. Base'in kapısı açıldı.
Base'den giriyorlar.
İçerideler.
Önden mi?
Büyük geliyor, bombalı geliyor bir tane. Evet. Yok yok direkt. Bizim lootların olduğu yerde
Bina bina. Yatakhanenin kapısı.
Abi sen o çatıdan çık istersen yukarı.
açıldı abi.
Loot room'dalar, loot room'dalar.
Arkadaşlar base kapısı dediğiniz.
Senin merdivenden çıktın ya sen, oradan gelecekler şimdi birazdan.
Abi köprülere çık abi, köprülere çık.
Amına koyayım.
Köprüye gel aynen.
Koray. <laughs>
Mert, mermi lazım.
Ne lazım sana?
7.62.
Bende var, ben veririm, ben veririm. Bende dolu.
Oy, akın akın base'in içine giriyorlar.
Oo, FPS yerlerde.
Mert ok at kardeşim, ok at, ok at.
Arkadaşlar mermi getirdim size.
Nereye atayım, nereye?
Alo alo.
Orta orta.
1, 2, 3.
Geldik abi geldik. Tamam Mert paylaşıyor.
Koray bana bir istek atarsın.
İki stack atıyorum sana.
Bana onarım kiti lazım.
Onarım kiti getiriyorum.
Attım.
Ters kuledeyim abi. Sana doğru geliyorum ortaya.
Tamam.
Lan kulemizi yıkıyorlar. Kulemizi yıkıyorlar. Aşağıya çıkmışlar.
Hangi kulenizi?
Alt köprüdeler. Bizim kulemiz abla.
Al 2 tane.
Görüyoruz, görüyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz.
Göremezsiniz, burası kör açı.
Aa, gördüm gördüm.
Biz görüyoruz, biz görüyoruz, açımız var.
Koray orta deliğe bak.
Ha siktir kanka, yukarıya bak.
Yeşil dik. O nereye? Hangi yukarı?
Yukarıya kaç kişi geldiler?
Arkadaşlar oğlum yukarıya bak, yukarıya
Dikkat edin.
Köprüyü yıkıyorlar.
bakıyorum. Ay var amına koyayım.
Base'in loot yeri, base'in loot yeri, base'in loot yeri.
Köprüyü yıkıyorlar.
Abi
Base'in loot yeri.
Kaçış köprümüzü yıkıyorlar.
bizim kuleye tırmanacaklar. Bizim, evet. Kulemize tırmanıyorlar bir de.
Biz de boku yedik öldük.
Ya yok ya, easy easy.
<laughs> Bir kere de şunu yapma lan.
Tamam temizledik orayı. Yoğun bir yer görürseniz söyleyin.
Base'in içine doldular bu arada.
Şu delikten çıkıyorlar hala. Delik, orta delik.
Buradan çıkıyorlar. Deliği tara, deliği tara. Bizim sol arka kule.
Aa, gelemezsiniz oğlum oradan.
Bir kişi sürekli kaçış rotamıza ve arabaya baksın.
Orta ön kapı, ön kapı, ön kapıya bakın.
Tamam. Ön kapı, ön kapı, ön kapı. Oo, ön kapıya tamam,
Ön kapıyı
Orada.
oraya sıkın. Ben arkaya sıkıyorum.
yıksınlar, önemli değil.
İçeri girsinler istiyoruz zaten.
Kaçış rotası ve arabaya dikkat edin. Kaçış rotası ve arabaya dikkat edin.
Tamam. <laughs> Aa, şeyimize sıkıyor. Duvarımıza vuruyor. Duvarımıza tamam vurdu.
Delikte, büyük grup delikte.
Burada zaten kalabalığız. Diğer yerlere bakmaya gidiyorum.
Deliye döndüm.
Kırdı.
Ana kapıyı kırıyorlar şu an.
Ara kattalar. Tamam, ara kattan giden o sağ alta gidiyor.
Kırdılar. Ana kapıyı kırdılar. Koşuyorlar.
Lan bizim kuleye bakın.
Hangi kule?
Arabaya koruyorum ben.
Tamam siz değil abi, Mertler görüyor sadece orayı. Bir biz bir Mertler.
Kuşlar var.
Tamam.
Bunları vurmak gereksiz.
Arabanın oraya bir bakar olur biri bir arada.
Ben
Ben
Arabaya çok vuruyor şu
bakıyorum, ben
bakıyorum ara ara.
an.
bakıyorum. Ulan arabadan ne istiyorsunuz?
Önüne geçiyorum. Tamam.
Tamam.
Sağ alt kule safe. Kaç dakika kaldı?
Orta delik, orta delik.
Ortadan geliyorlar.
Daha çok var. Daha çok var.
Olamaz, olamaz.
<laughs>
Kordi arka kuleye bayağı vuruyorlar şu an.
Kanka sıkıyorum sürekli de mermi yetişmiyor.
Mermi ihtiyacı olan söylesin.
Hayır ben yok SMG sıkıyorum da.
Benim son 150 mermim şey için.
Benim son 50 mermim.
7.62 mi ne de?
Tuğkan abi geliyorum yanınıza doğru.
Getir, getiriyorum.
Geldim yanına.
Oo, ana giriş fena giriyor.
Hasan terse mi gittin? Geliyorum.
Oraya bayağı geliyorlar o kuleye, dikkat edin.
Kaç ben? 150 attım.
50 mermim kaldı. Tamam. Okey.
Bizim kule, bizim kule, bizim kuleyi tara.
Bizim kuleye biz evet şu arası bak.
Geliyoruz.
Kapı çıkışını görüyorum, vuruyorum ben base'in içinden çıkışlarına.
<laughs> Öğrenci bir hareket edemiyor amına koyayım.
Ben 1 FPS'im. 1. En uzak kuleye gidiyorum ki ateş edebileyim.
Çıktı, yukarı çıktı.
Arkadaşlar.
Çok güzel pat.
Çıktılar mı?
Eyvallah.
Yukarıda bir tane zombi var.
Şeye çıktılar. Öğrenci evi sana geliyor. Öğrenci evi sana geliyor.
Nasıl? Kapatın o koridoru.
Üst kulede.
Tamam.
Bunu yapmak zorundaydım.
Oraya gidiyorum tamam. Bekle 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 bekle.
Sanki bir easy oldu gibi la.
Daha bitmedi bitmedi.
Bitti mi?
Yok, 1,5 şey var, saat var.
O nereden gelmiştir, oraya bakmam lazım. O nereden geldi buraya ya? Bismillah.
Abi içeriden kulenin duvarını kırmış olabilir onlar.
Açmaya başlayalım mı?
Hayır lan, ne kaçması
Delikten çıkıyor,
Yo,
oğlum, gelemiyor.
delik.
savunuyoruz
Oğlum
Niye kaçalım
ki.
arabalarla yola çıkacaktık lan, yola
oğlum, hallettik amına koyayım.
Savunuyoruz.
çıkacaktık.
Oğlum aşağıda deli loot var. Gidilmez bak.
Geliyorlar kuleye doğru.
Bir eve girdiler, eve girdiler.
Kuleye başladılar çıkmaya.
Arkadaşlar FPS yerlerde şu amına kodumunun molotofunu atmayın da artık.
Molotof atıyor biri, molotof atıyor biri.
Kardeşim atmak zorundayım ben mi gidiyor?
Oğlum değil, gerçi orayı da kalabalık yakıyor ya.
Kuş geliyor, dikkat edin.
Ağzıma tükürdü.
Amına koyayım kuşu göremiyoruz ki.
Ben de görmüyorum. Biri vurmuş.
<laughs> O kadar uzanmaz o.
Sen de öyle olmadı.
Fazla mermisi olan var mı?
Bakayım. Bir 75 atayım istiyorsan.
Ya hayır, hayır, pistole geçerim, pistole geçerim, sen devam et.
Az siktir. Beni koruyun.
Kule kule kule.
Beni koru, beni koruyun. Beni koruyun.
Kule çok kule.
Oh! Kule koşuyor.
Beni koruyun.
Tamam.
Kule koşuyor.
Kule çok kötü.
Beni koruyun. Beni koruyun yeter.
Koruyoruz koruyoruz.
Bombalı bu. Öldür onu.
Çok büyük.
Öldür onu.
Vuruyorum. Öldü öldü öldü.
Aa!
Kaç kaç.
Tamam. <laughs> Bekle bekle bekle.
Bitti Allah'ın izniyle.
Geliyor.
Allah'ın izniyle bitti.
Sola geçme Tuğkan sakın.
Tamam dur. Ay.
Kafana vururum. Tam geçebilirsin.
Tamam şimdi dur. Patates çıktı. <laughs>
Oo iyi iyi.
Delikten geliyor hala.
Orayı izle izle.
Ölüyordum amına koyayım, ölüyordum ben.
Patates çıktı diyor ya.
Şaka maka yardılar burayı ha.
Ulan koridordan
Geliyorlar, geliyorlar.
aşağı kule aşağı kule hala gelecekler kulemize.
Aha, bomba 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 bomba
Bomba.
Aa, ona
bomba.
Bomba.
takıldı. Ona takıldı.
Hayır o üstümüze geliyor, üstümüze geliyor. Aşağı düştü vallahi, düşmese yapıştırmıştı bizi.
Onlara mı gitsek?
Kulemiz duruyor mu? Kaçma kulemiz.
Kaçma kulesinde çatışıyorsunuz amına koyayım.
Duruyor duruyor sağlam.
Kaçma kulesi.
Sağlam sağlam.
Koş. <laughs>
Kaçma kulesi nereye? Kaçma kulesi nereye?
Yok ya bir şey kalmadı, direniriz.
Direniz direniz, hallederiz.
Hadi bu wave'i bittik mi? Kestik mi bitiyor? Kestik mi bitiyor?
Benim mermim bitti, ben şeye döndüm. Crossbow'a döndüm. Crossbow'la sıkıyorum.
Bombalı geliyor, uzak dur.
Hallediyorum.
Ha, öldü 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 öldü.
Kaçıyorum.
Tukan. Tukan.
Abi ona yapıştı, ona yapıştı.
Aa!
Tukan.
Oo, götümde C4 patladı.
<laughs> C4 olur.
762 bitti.
Ben pompalıya geçtim.
Arkadaşlar galiba
Mermi atabilirim.
bitti ulan. Bitti.
Ne bittisi daha geliyor.
Nereye geliyor ya?
Geliyorlar, geliyorlar hala.
Spamlanması bitti en azından. FPS'im yükseldi.
Ben valla 10 FPS'e çıktım. Bitti bana göre.
Baskıyı kurun, baskıyı kurun. Amına kodumun çocuklar. <laughs> Kaç, gitme oraya. Gitme oraya.
<laughs> Bir de arkadan geliyor, geliyor.
Kuleden sakın inmeyin. Kulede var hala.
Şunu ver lan bana geri.
Aşağı inen kim? Bir aşağı indi lan.
Aşağıdaki benim.
<laughs>
Raşladı.
Vuramıyorum vuramıyorum.
Ah. Çekil abi çekil çekil.
Hay. <laughs> Korkmayın oğlum, kontrolümde. FPS'im falan çok iyi şu an.
Yok orada.
Aa mermi buldum.
Oğlum Beskok aşağıda mı savaşıyor?
5 aşağı indi. Beskok balyozla dalıyor.
Ölmez o ha hemen. Düştü mü aşağı?
Oğlum easy la, easy la.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Koridordan daha eğlenceli değil miydi?
Daha eğlenceliydi kesinlikle.
Gelin basalım, gelin basalım aşağı.
İyiydi.
Hadi hadi hadi.
Hadi basalım basalım, korku
Hadi hadi.
Hayırdır lan?
salalım şerefsiz orospu çocuktan hadi.
Aşağıda bombalı bekliyormuş değil mi?
Desinler amına koyayım, bunlar nasıl insan?
Lootlayın, lootlayın bol.
Uy, lootlara bak.
Ye ye baba burayı tüketin.
Ohohoho, çök çök çök.
Tüketin burayı tüketin.
Oh.
Beskok sen onu
Çök
Oh oh
nasıl vurdun?
çök çök çök
pirinçler
Çatıya uçurdun.
çök çök çök.
çıkıyor.
O çay da çıkmış.
Testere buldum lan.
O biraymış bu ya amına koyayım ya. Bunlar anasını. Kalmadılar galiba ya.
Sanırım bitti.
Güzel. Bir şey diyeceğim, sağlam şeyler veriyorlar lan.
Oha ne loot attı oğlum. Çok deli loot attı lan.
Çığlık attı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyi, çok iyi.
İnanılmaz güzel savunma oldu. Hapishaneyi böyle kullanmak gerekiyormuş.
Aşağı bakayım mı?
Oğlum çok iyi.
İnsene bir aşağı, ne olmuş?
Bilmiyorum ki.
Aşağıda pek bir şey yok. Ayılmam lazım sadece ha. Aşağıyı açtık ya komple, dümdüz koşup zaten tırmanmışlar buradan.
Hiçbir şey yok mu?
Hiçbir şey yok abi. Sapasağlam.
İyi, mis gibi.
Bir tane çanta vardı abi galiba en aşağıda. Onu alsaydım.
Benim şeyi doldu. Ne derler?
Ha okey tamam.
Bakayım. Yani evet biraz dolmuş. Oh be. Şu grafikleri bir normale çekelim.
Oğlum çok iyiydi.
Dışarı abi biz diğer evde daha çok zorlanacağız ama o bir gerçek, fark ettiyseniz.
Ama daha güzel olur.
Daha güzel olur ama evin içine dalarlar.
Bence çok daha keyifliydi bu yani.
Bence de daha eğlenceliydi. Ya altta kapanıp kule tünel arası vurmaktansa şu çok daha
Şuraları.
Evet.
keyifliydi.
Bir şey diyeceğim, bizim burada iki tane chest'imiz kaybolmuş.
Ve ben bir şey söyleyeyim mi? FPS'te
İçindekilere ne oldu?
hangi chest?
Burada iki tane chest'imiz vardı. <laughs>
Onları
Ben onların
Aa.
almış birisi.
hepsini şuradaki sandıklara doldurdum. Kolay toplayalım diye.
Hayır hayır, mermilerin hepsini ben harcamadım.
Geri kalanları parçaladım.
Bak 300'e 300-400 küsür saynalara verdim. Herkese mermi dağıtmaya çalıştım canım. Ben taş çatlasın 400 mermi falan harcamışımdır herhalde.
Sen şeyde bütün mermileri aldım dediğin en başından mı almıştın da şaka yapmıştın yoksa son anda mı?
Hayır. Yok yok buraya... Yok son anda değil. En başından aldım. Bayağı doluydu o chest mermiyle.
Gel bakayım sana bir şey vereceğim Tukan.
Ha çünkü ben mermi üretiyorum üretiyorum kayboluyor ya, onunla mı alakalı yani yok.
Yok bir kez aldım dağıtacaktım. Vallahi 400-500 ya.
Dur bekle orada.
<laughs> Daha fazla değildir herhalde amına koyayım.
Atıyorum.
At bakayım. Askeri yelek.
Benim mermim bitti. Ben crossbow'la sıktım şeyin
Ha.
Bu arada
tepesine.
Oo yeriz.
ben SMG rahat diye, hani bir tek ben kullanıyorum mermisini diye 500 mermi harcadım SMG'de.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Harcarsın oğlum, normal.
Evet.
Allah Allah, yayın tekrarından bakarım kaç mermi harcadığıma. Bir kan sıktın abi oğlum, o kadar da zombi. Ben hep adam sağa sola koşturdum destek için medik gibi. Ben ne ara o kadar mermi harcadım ya?
Tuğkan abi 6 kere onarım kiti kullanmıştı bir silah. <laughs> 300 tane sıktım ya.
<laughs> Hayır lan valla. Bir kez bozuldu silahım. Normalde daha çok ateş ediyordum. Level bile alamamışım amına koyayım. Almışım. 5 puan olmuş. Biz ne kasıyorduk? <laughs> Dur şunu halledelim bir.
Mert şimdi senin buradan şu masaları alman gerekecek kanka. Bunları giderken götüreceğiz.
Alıyorum.
Vay
Bir şey yok ya.
Boşalt.
be.
Hayır hayır, masalar, sandıklar değil.
Şimdi... Öz. Ne oluyor oğlum? Oğlum bitmediniz mi lan daha?
Grafikleri ortaya çektim, nasıl rahatladı var ya. Yağ gibi akıyor ya. Nereye patlıyor lan?
Bir patlıyor.
Ne oluyor?
Ananı sikeyim ölmemiş. Ya yere git lan. İçeriye gir amına koyayım seni aşağıdadır.
Ben bu arada level...
Hangi masaları alayım Bedir?
Kanka 3 tane çalışma masası var ya.
Workbench'leri mi?
Çok keyifli ya.
Bak bunlar. Bu üçünü al. Sonra diğerlerini söyleyeceğim. Level...
Alamıyorum şu an. Buraya sen şeyi yerleştir. Kırılmış şeyimiz.
Aa, nasıl yapılıyor?
Şey...
Taşıyalım mı arabaya bir şeyleri?
El koyma bloğu. Kaç küçük taşla yapılıyor.
Küçük taş tamam. Heh, şunu diyeceğim. Zombiden level 6 çelik kürek, level 6 çelik balyoz falan düşürdüm.
Taşıyak abi.
Oha.
Üş.
Arabanın canına bakacağım bir, çok merak ediyorum.
Evet, ona ne oldu acaba?
Hani yatağımı aldım buradan.
Tamir edilebiliyor mu acaba?
Mermi falan da vurduk hep.
Evet, ben de bir iki kez vurmuş olabilirim.
Yatağımı aldım ben de.
Ben de aldım.
Nasıl anlarım bunu? Şeyden mi? Çekişten mi?
Yatağınızı almanıza gerek yok. Orada büyük yatak yapalım ya bence herkese.
İlk başta bir dürülü yaparız, sonra büyüğü yaparız ya.
Arkadaşlar.
Burada dursun mu yatak burası? Ha?
Kaç canavar?
Araba bozulmuş. <laughs>
Yapma.
Araba ana.
Harbi mi?
Şerefsizim araba. Arabayı patlamıyormuş. Böyle böyle kullanırız ya.
Düşünsene, kaçış planında böyle gittiğimizi düşünsene.
Ve biliyorsun.
Nasıl tamir ediliyor bu araba?
Tamir ediliyor mu?
Sadece Race Simulator'daki belki darbe diyemeyiz ama. <laughs>
Onardım bak şimdi.
Ha, hop hadi bakayım. Neyle onardın?
Motorlarımıza baksanıza.
Onarım kiti.
Motorları da bir kontrol edelim.
Motorda bir sıkıntı yok.
Motorları da vuruyorlardı çünkü.
Dolduralım mı arabaları?
Bence dolduralım şu anda ya.
Dolduralım dolduralım.